Son dönemde inanılmaz gebelik haberleri alıyoruz ve bu bizi çok mutlu ediyor. Çünkü çoğu biliyorsunuz erken menopoz hastası veya azospermi hastası, başka hekimler tarafından imkansız, senin çocuğun olmaz denilen hastalar gerçekten bizi de çok mutlu ediyor toparladıktan sonra. Ancak bu gebelik haberlerini verdiğimizde hemen peşine hastanın yaşı kaçtı diye soruyorsunuz. Sevgili hastalarım, hastanın yaşı önemli değil. Kimlik yaşı daha doğrusu önemli değil. Önemli olan biyolojik yaşı. Hasta 50 yaşında olabilir ama yumurtalıkları hala aktiftir ve gerçekten çok güzel çalışıyordur. Biliyorsunuz benim 51-52 yaşlarında gebe kalan hastalarım var. Hasta 25 yaşında olabilir ama yumurtalıkları çok kötüdür. Dolayısıyla da hiçbir cevap alamayız ve hiç başarılı olamayız. Yani hastanın yaşı sizin yaşınızla karşılaştırılacak bir durum değildir. Yani hasta 48 yaşında gebe kalınca siz 40 yaşındaysanız aa bak 48'inde gebe kaldı gerçekten de çok iyiymiş demenizin bir anlamı yok. Sizin yumurtalıklarınız 48 yaşındaki hastanın yumurtalıklarına göre daha kötü olabilir. Yani kimlik yaşı yumurtalık veya biyolojik yaşla alakalı değildir. Lütfen yaşınızı karşılaştırmayın. Önemli olan sizin yumurtalık durumlarınız ve hormonal durumlarınız. Birçok testiniz benzeyebilir ama yumurtalıklarınız daha gençse, daha aktifse yaşınız daha ileri olabilir ama çocuk sahibi olabilirsiniz. Yumurtalıklarınız çok kötüyse çok genç yaşta olabilirsiniz, çocuk sahibi olamayabilirsiniz. Onun için de lütfen yaşı sormayın. Yaş değil, önemli olan sizin yumurtalık durumunuz. Onu da gelin bakalım değerlendirelim ve size diyelim ki evet sizin tabii ki kadın doğum uzmanları ve diğer başka uzmanlarla birlikte ortak kararımızla başarılı olur, başarılı olamaz, şansınız var, şansınız yok diyelim.